Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel, çok kolay yeni başlayanlar için iğne oyası modeli yapacağım. Hanımlar, daha önce zürafalarımı yapmıştım. Zürafa üzerine modelimi kuracağım. Şöyle leylak ip kullanıyorum. Yazma olarak da şifon kumaş üzerine yapıyorum. Ve hemen yapımına beraber geçelim. Hanımlar, başlangıç olarak şöyle ilk zürafama ipimi sabitliyorum. İleriye batıyorum. Şöyle biraz yaklaştırayım. İpim üstte kalıyor. Alttaki iki katlı ipimi iki kere dolayarak bir tane zürafa oluşturdum. Zürafama batarak tek katlı ipimi üzerine attım. Çift katlı ipimi de dolayarak tepeye çıktım. Hemen alttaki zürafaya batarak aşağı iniyorum. Aynı şekilde bir tane daha zürafa, tepeye çıkıyorum. Bir ileri zürafaya batarak aşağı indim. Bir zürafa, tepeye çıkıyorum. İleri zürafama batarak aşağı iniyorum. Hanımlar, model bu şekilde. Bunu yazmalarda kullanabilirsiniz. Tekrar iki kere doluyorum. Bir zürafa oluştu. Zürafama batıyorum. Üstteki ipimi iğneye dolayarak tepeye çıkıyorum. Alttaki zürafama batarak aşağı iniyorum. Devam edelim. Biraz daha ilerleyelim ki modelimiz tam olarak ortaya çıkmış olsun. Hanımlar, mantık olarak aynı devam ediliyor. Bir tane yapan yazmanın bütün kenarına yapabilir. Biraz daha ortaya çıksın diye biraz daha fazla yapmak istiyorum. İpim bitene kadar.
Hanımlar, bu şekilde yapmış olduğum, biraz daha da ilerlersek tabii daha da güzel olacak ama bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Sizleri de çok sıkmak istemiyorum çünkü modelimiz aynı şekilde ilerliyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.